Gavsım gelir Avrupa'ya, günler geçmez saya saya, bakam yüzün doya doya, Gül Sultanım sefa geldin. Gavsım gelir Avrupa'ya, günler geçmez saya saya, bakam yüzün doya doya, Gül Sultanım sefa geldin. Gavsım çok özledim seni, aşkın deli eder beni, yakar kül eder bu teni, Gül Sultanım sefa geldin. Gavsım çok özledim seni, aşkın deli eder beni, yakar kül eder bu teni, Gül Sultanım sefa geldin. Avrupa'ya nurun sardı, aşkın beni benden aldı, İrşadın cihanı sardı, Gül Sultanım sefa geldin. Avrupa'ya nurun sardı, aşkın beni benden aldı, İrşadın cihanı sardı, Gül Sultanım sefa geldin. Gavsım çok özledim seni, aşkın deli eder beni, yakar kül eder bu teni, Gül Sultanım sefa geldin. Gavsım çok özledim seni, aşkın deli eder beni, yakar kül eder bu teni, Gül Sultanım sefa geldin. İrşad için düşer yola, Gavsım yolun açık ola, gözlerimiz yolda kala, Gül Sultanım sefa geldin. Gözlerimiz yolda kala, Gül Sultanım sefa geldin. Gavsım çok özledim seni, aşkın deli eder beni, yakar kül eder bu teni, Gül Sultanım sefa geldin. Gavsım çok özledim seni, aşkın deli eder beni, yakar kül eder bu teni, Gül Sultanım sefa geldin. Sofiler yolunu gözler, aşıkların seni özler, anlatamam yetmez sözler, Gül Sultanım sefa geldin. Sofiler yolunu gözler, aşıklarım seni özler, anlatmam Yetmez sözler Gül Sultanım sefa geldin. Gavsım çok özledim seni, aşkın deli eder beni, yakar kül eder bu teni. Gül Sultanım sefa geldin, Gavsım çok özledim seni, aşkın deli eder beni, yakar kül eder bu teni. Gül Sultanım sefa geldin, Gül Sultanım sefa geldin.